Merhaba, kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Altan Yildirim. Rinoplasti sadece fonksiyonel amaçlı yapılmaz. Bazen nefes alma problemi olmaksızın sadece burunda şekil bozukluğu nedeniyle de rinoplasti yaptığımız hastalar vardır. Biz bunlara estetik rinoplasti diyoruz. Amaç burnun oranlarını bu yüzün oranlarıyla paralel hale getirerek güzel burun elde etmektir. Bu hastalarımızda bu oranlar kadınlara ve erkeklere göre bazı farklılıklar gösterir. Ee, erkek burunları daha çok e, maskülin dediğimiz alın burun açısının daha e, düşük olduğu, burun ucunun daha e, az yüksek olduğu ve dudak burun açısının kavisinin e, daha küçük olduğu e, burunlardır. Bunlar e, maskülin dediğimiz erkek burunlarında olması gereken özelliklerdir. E, feminen dediğimiz bayan burunlarında ise alın burun açısı ve burun dudak açısı daha belirgindir. Bazen burunda da hafif bir kavis söz konusu olur ve yüksekliği biraz daha fazla olur ve biraz daha ucu sivri olması bayanların ve kadınlarımızın daha tercih ettiği bir burun şeklidir. Estetik burun ameliyatlarında burun kıkırdak yapılarında, iç kıkırdak yapılarında bir problem olmadığı için bunlarda fazla bir değişiklik yapmaya gerek yoktur. Daha çok burnun çatısında, burnun yüzün e, oranlarında ve e, burnun e, yüz aksıyla paralel olma durumu sağlanır. E, bu burunların fonksiyonel e, dediğimiz nefes amaçlı da eklediğimiz e, estetik burun ameliyatlarından farkı daha sınırlı cerrahiler yapılarak e, daha iyi sonuçlar elde etmek bunlarda mümkündür. Çünkü bunların burun iç destek kemikleriyle çok fazla değişiklik yapmadığımız için, sadece çatı cerrahisi yaptığımız için burada estetik kazanımlarımız daha yüksektir. Teşekkür ederim.